Merhaba arkadaşlar. Fatih Selim size hastane yatağından merhaba demek zorunda kaldı. Bu virüsler yok mu? Ah ah ah. Okula giden çocukların peşini hiç bırakmıyor. Fatih Selim de Yavuz Emre'den hastalığı kaptı. Şimdi sırada Fatih Selim var. Hastanede yatıyor. Yavuz Emre'yi hastaneden çıkarttık. Fatih Selim'i yatırdık. Sırayla. Ama benim oğlum çok güçlü. Bakın hiç ağlamıyor. Serumunu taktı. Burada serumu gördünüz mü? Koluna serum taktılar. Şu yanındaki buton neydi Fatih Selim? O niye yanında duruyor?
Hemşireyi çağırmak için.
Hemşireyi neden çağırıyorsun?
Serumum biterse ya da fenalaşınca.
Peki çağırma ihtiyacı hissettin mi hiç?
Dün sana da serum takmışlardı, o yüzden ona basmıştım.
Evet arkadaşlar, ben de çok hasta oldum dün akşam.
Geçirmişti. Dün fenalık geçirmişti annem.
Evet, ben de çok hasta oldum. Fatih Selim'le yan yana yattık yataklarda. Bakın ben de burada yattım. Bana da serum taktılar. Hatta serumumu size göstereyim. Buradaydı benim serumum. Oğluşumla ikimiz birlikte.
Ama bari hala taksaydın.
Evet ama iki tane serum taktılar bana. Sonra kendimi iyi hissetmeye başladım. Fatih Selim ben hastayken fenalaşırsam diye beni düşünmüş. Buraya hemşire çağırma butonunu yanına koymuş. Acil bir durum olursa bu düğmeye basacak.
Bastı mı anne?
Basmadım. Acil durumda hemen buna basıyor.
He, başka birisi bastı.
Hemen hemşire anında geliyor. Değil mi anneciğim? Benim oğlum kendini daha iyi hissediyor mu? Hı? Nasıl hissediyorsun anneciğim?
İyiyim.
Hastane maceralarımız var bizim şimdi bir de. Bakın birazcık kanamış mı benim oğlumun kolu? Acıyor mu anneciğim?
Acımıyor.
Hiç ağladın mı serum takılırken? Biraz ağlamış olabilir. <laughs> Biraz ağlamış olabilir. Şimdi bunu söylemeseydik iyiydi ama <laughs> neden ağladığını da söyleyelim mi?
İnanmamıştım.
İnanmadı bana. Ben ona dedim ki sana serum takacağız dedim. O diyor ki bana iğne yapacaksınız.
Her zaman çünkü Türkiye'de, İstanbul'da yani.
İstanbul'da. İstanbul'daki serumların acıtmadığını düşünüyor.
İstanbul'daki
Biz şu an Akhisar'dayız. Akhisar'daki serumların acıtacağını zannetti. Ama öyle bir şey yokmuş değil mi? Bakın burada da Fatih Selim'in serumu var arkadaşlar.
daha çok serumum var.
Çok var, bitmek bilmiyor. Zaten biter bitmez yenisini takıyorlar oğluma. Bakın yatağını da böyle hareket ettirebiliyoruz.
Bir tane ki
Şimdi Fatih Selim'i isterseniz biraz hareket ettirelim. Bakın şimdi size gösteriyorum. Fatih Selim'i biraz kaldırıyoruz. Doing. Fatih Selim kalkıyor. Yatağı havaya doğru kalkıyor.
oturdu. Oturdu.
Oturdu Fatih Selim arkadaşlar. Şimdi bak ne yapıyormuş? Buna basalım. Bu ne yapıyor? Yatırıyor. Geri yatırıyor Fatih Selim'i.
Bu kadar yeter.
Böyle. Sonra bu neymiş? Ah! Ayaklar havaya kalkıyor. Fatih Selim'in ayakları havaya kalktı. Bu ne? Bu ayakları şimdi geri yatırıyor. Şimdi bir tane daha basacağım Fatih Selim. Bu ne acaba? Bir dakika. Şu tuşa basıyorum. Hem ayakları hem de sırtını kaldırıyor. Bak. Bak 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 bak.
Allah!
Aa, Fatih Selim ne oluyoruz? Fatih Selim ikiye katlanıyorsun. <laughs> İkiye katlanıyor bu çocuk. Şimdi bunu hemen düzeltelim. Yavaşça indiriyoruz, indiriyoruz, indiriyoruz Fatih Selim'i. Düzleştireceğiz. Biraz önceki pozisyonuna geri getirmeye çalışıyoruz. Biraz daha bassaydım Fatih Selim, katlanacaktın. <laughs> Çamaşır gibi. Bu neymiş? He, bu da yatağı bak yukarı kaldırıyor. Bakın yatak şimdi aşağıya indi. Bir de şimdi bu yatağı yukarı kaldırıyoruz. Ne kadar kaldıralım? Fatih Selim'i ne kadar yükseltelim? Bakın yatak yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Fatih Selim havalandı, uçan halı gibi. Daha ne kadar yükseleceksin? Wow, çok yükseldin. Havaya kadar çıktın. Tavana kadar gideceksin, az kaldı. Fatih Selim tavana yükseliyor arkadaşlar. Şuraya bakın.
Yeter.
<laughs> Ya hoppa. Ay.
Yeter.
He, ne oldu biliyor musun? Şuraya çarptı. Şuradaki tahtaya çarptı. O yüzden daha fazla yükselmedi. Ben şimdi onu aşağı indiriyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Aşağı indiriyorum seni.
Hayır, almasın.
Neden? Neden anneciğim?
İstemiyorum.
Hadi in artık aşağıya canım. İniyoruz. Fatih Selim'i aşağı indiriyoruz. Hop hop. Hop.
Ne oldu ki orada?
<laughs> Takıldı tahtaya. Ve Fatih Selim aşağıya indi arkadaşlar.
Beni katladın.
Bitti. <laughs> Seni ikiye katlayayım mı?
Yere.
Ha? Katlıyorum. Fatih Selim'i ikiye katlıyorum şimdi. Bakın ayaklar da kalkıyor. Fatih Selim'in sırtı da havalandı. Aa, Fatih Selim ne oluyoruz böyle ya? İkiye katlanıyorsun. <laughs> Yükseldi, yükseldi, yükseldi. Ayakları da yükseliyor bir taraftan. Bence yeter. Şimdi yere yapışacaksın. Az kaldı. Evet, düzeltiyoruz şimdi. Bakın işte böyle buradan Fatih Selim yatağını çeşit çeşit modellerde kullanabiliyor. Nasıl rahat ederse. Ama düz yatmak en güzeli.
Yeter.
Değil mi?
Sen dümdüz yap.
Dümdüz yaptım seni şimdi.
Ya.
Şimdi normal standart pozisyonda yatabilirsin. Ya çok güzelmiş.
Ben.
Konforlu bir yatağın var Fatih Selim. Harika. Bak başladı yine kendini kaldırmaya Fatih Selim. <laughs> Fatih Selim ne güzel bir yatak bu böyle. Eğlenceli yatak. Sağa sola hareket eden yatak.
Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin, olur mu? Kimse hastalanmasın. Çocuklar her zaman iyi olsunlar. Fatih Selim de bir an önce iyileşsin. Eve gitsin. Hem bugün okulunun karne günü vardı. Karnesini de alamadı benim oğlum. Yusuf onun adına gitmiş, karnesini almış. Karnesinin hepsi çok iyiymiş. Arkadaşlarını göremediği için çok üzüldü. Ama sağlık olsun, iyileştiğinde zaten yine okuluna kavuşacak. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bir bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.